Arkadaşlar benim vermem gereken bir çekiliş peti var. Bu videoda onu da vermeyi düşünüyorum. Bakalım. İstek attım diyor. Bir daha deneyelim girmeyi. Olmazsa YouTube'dan mesaj atacağım. Daha doğrusu yorumdan haber vereceğim. Bence bu sefer olacak. Ha, oldu bakın. Heh, şu an online. Dünyasına gidelim. Arkadaşlar ateş ejderhası ve iki ayaklı kapibara bulayım. Herhangi diyeyim. Kış köpeği tamam. Tamam. Evet, ikinci çekilişin ilk petleri teslim edildi. Kaydediyorum dedim. İlahi satayım. Kimse de online değil. Görüşürüz diyeyim. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.